Evet, K P S S bitti. iki bin yirmi üç. Ee, kesin olmayan sonuçlara göre seksen beş doğru, yirmi iki yanlış yapmışım. En çok yanlışı Türkçe'de yapmışım. Çünkü Türkçe çözülmeyince, e, pratiğini hemen kaybettiren bir ders bence. Matematikten yani gelebilecek bence hani, e, en zor matematik olabilirdi. Çünkü çok soyut kısımları da vardı. Karmaşık yanları da vardı. Hatta bazı sorularını okuyamadım bile. Sadece on sekiz soru işaretlemişim. Onda da bir tanesi yanlış görünüyor şu an. Tarihte bir tane yanlışım var. O da Celal Bayar sorusu. Onu da geçen on beş yirmi gün önce meclise gitmiştim. Dikkatimi çekmişti, bakmıştım ama yazılarını okumadığım için o da gitti. Coğrafyadan beş tane yanlış yapmışım. Coğrafya, ıı, zor değildi ama bu şeyler vardı ya hani, ıı, Körfez sorusu, Göksu çayı, ıı, onları falan yanlış yapmışım. Yani beş tane yanlışım çıkmış. Vatandaşlıkta da güncelle beraber işte orada da beş tane yanlış var. Kültürüm aslında iyi gelmiş, yani kırk dokuz tane doğru yapmışım. Yani ben ne diyebilirim? Ee, tarih Aydın Yüce'den şaşmamak mantıklı geliyor bana en azından. Çünkü en azından şöyle diyeyim ya, yirmi altıya bir yapmışım. Hani kesin değil yani, ben şıkları hatırlıyorum ama bir tane yanlışım var. O da işte Celal Bayar. Yani iki bin yirmi ikide de iki yanlışım vardı. Yine hani Aydın Yüce'den dinlemiştim ama bu sene hiç kimseden dinlemedim. Öyle hatırladığım kadarıyla yaparım dedim. Böyle sonuçlar. Yani tarih demek ki hemen unutulmuyormuş. Coğrafya biraz haritalara bakmak gerekiyormuş. Vatandaşlıkta zaten <laughs> milletvekili, milletvekili yemini falan var. Hani böyle nereden geleceğini bilemiyorsun. Bir de bu memurun sicilinin on yılda bir temizlenmesi gibi bir şey var. O da çok tuhaf. Duydum sanki de beş diye hatırlıyordum. Yanlış yapmışım. Güncelde Mihriban. İşte öyle. Ondan sonra başka bu kadar. Ya ben sadece şunu diyebilirim. Çıkmış sorular gerçekten çok önemli. Çünkü coğrafyanın Körfez sorusu çıkmıştı. Hani daha önce iki bin on dört ya da on beş olması lazım. Kara Kutu yayınlarını çözdüğüm zaman hatırlıyordum. Yine işte onu yanlış yaptım çünkü hatırlamıyorum, bakmadım. Yani ben hep bak, bakmıyorum yani. Bitti zaten benim için sınav. Ben belki bu uzmanlık yardımcılığından falan uzman yardımcılığını denersem diye girmiştim. Öylesine yani. Bu kadar.